Yemeğini yerik bir ara Bünyamin. Ha? <laughs> Artık bundan sonra benim kumlarım sağ, senin paraların bana helal olsun. <laughs> Yok yok. Ya sen o darlanma ya, Mustafa Kaleli anlayacaktır. Ulan herkes kendi cebini düşünecek de. Ha? Haydi yarın yaparık anlaşmayı. Haydi selametle. Güle güle, güle güle. Güle güle.
Ne o, hayırdır? Mustafa Kaleli'nin bir müşterisini daha mı aldın elinden?
Ya karı, sağ kaç kere diyeceğim elinin hamurundan adam işine karışma diye.
Sen istediğin kadar karıştırma. Ben her bir şeyi anlarım.
Aa ne şüphe. Maşallah zil gibi aklım var. Mercan nasıl oldu? Bu odasından çıkmayı yine hallendi mi, ne etti?
Yok da öyle bir şey. Çok iyi benim kızım. Bugün Halime'ye, Kaneviç'e örneğe bakmaya bile gitti. Maşallah. Hoş geldin.
Hoş buldum ana.
Nasılsın kızım?
İyiyim baba. Bugün biraz yoruldum, zor geçti. Ben gideyim de üstümü değiştireyim.
Evet.
Sen yine Asiye ile doktora mı gittin?
Nereden anladın?
Halimelere giderim demişsin anama. Ama Halime bir haftadır hastanede yatan nenesinin yanında. Ya abla sen salak mısın? Ya biz sana kaç defa bunlarla görüşme dedik değil mi?
Nazar.
Ama sen ne yaptın? Babam sana o kadar kızmasına rağmen gittin onlarla doktora.
E ne yapayım? Sen götüreceğim götüreceğim dedin, götürmedin.
Ya anamı kandırmaya çalışıyordum. Hoca diye tutturdu. Bekleyemedin mi?
Benim o kadar vaktim yok.
Abla!
Bırak! Bugün Tahir'in nefesle oğlunu alıp Osman Hoca'nın yaylasına gittiğini duydum. Yandım Nazar. İçim kavruldu. Neremi kessem dedim. Neremi acıtsam da yüreğimdeki acı dinse dedim. Anlamıyor musun? Dermansız kaldım Nazar. Bu çok fazla bu. Ben bu illetten kurtulmak için her şeyi yaparım.
Allah onların belasını versin. Seni bu hale düşürdü ya. Allah o Tahir'i de sevduğundan ayrı koysun.
Deme. Sakın deme. Benim çektiğimi çekmesin. Kimse çekmesin. Düşmanım da çekmesin.
Alo Nazar, bu ne güzel sürpriz. Nasılsın?
Teşekkürler de sana bir çift lafım var.
Söyle, dinliyorum.
Tahir Nefes'le Yiğit'i almış, Osman Hoca'nın yayla evine çıkmış. Ya sen bunları gayri ahlaki yaşam iddiasıyla suçlamay mısın? Bu nasıl rahatlıktır?
Şu anda beraberler mi?
E, görünen öyle. Bak, ne yapacaksan bir an önce yap. Karını mı alır gidersin? Yoksa çocuğunu alırsın da karın peşinden mi gelir bilmem. Ama benim ablam kimsenin oyuncağı değil. Hadi bakalım. Vedat sizi rahat bırakırsa şanslısınız.
Ne oldu?
Mustafa Kaleli seni kaçırdığı zaman yaylaya götürmüştü değil mi?
Evet.
O imamın evine.
Evet.
Nerede o ev Eyşan?